Teyze senin yaşın kaç?
Yavrum aslen 75 ama kendimi 45 hissediyorum.
Kızım toplu taşımada 65 yaş üstü yasak. Teyzeyi niye aldın sen arabaya?
Teyze aslen 75'miş, 45 hissediyormuş la.
E senin de binmen yasak.
E ben de 18'im ama 28 hissediyorum la.
İyi servise de sen çık, hayırlı işte.
Teyze gel orta boş oynaması oynuyor.
Merhaba. Bunu geliyorsun. Ay o bu. O hamburger.
Hamburger.
Evet o hamburger. Hadi ye.
Hamburger?
Evet ye. Aferin.
Ne yapıyorsun sen? Yemek yiyorum baba. Anca ye zaten, anca ye. Aylak aylak geziyorsun. Serseri oldun oğlum iyice başımıza. Git bir iş bul, bir şey yap ya. Sen kimsin lan? Baba benim Ali. Ha, sen yaşıyor muydun? Hayır, bir sıkıntın var baba. Yok babacığım, ne sıkıntısı? Gel harçlık vereyim.
Çocuk işin bitmedi mi ya?
Ben çocuk değilim ve bu işi de sadece erkekler yapmıyor. Arabanla da işim bitti. Gidebilirsin.
Kızdır kırk parmağındaki o şeye bak. Gelmiş ben çocuk değil. Sen sanayide ne işin var?
Eyüp sıkı tut aslanım, devirme. Çıkar çıkar çıkar. Ne yapıyorsunuz lan? Televizyon çaldık da onu çıkarıyoruz birader. Bir el at ya.
Polisi arıyorum şimdi. Polisi arıyorum, bekle.
Eyüp polisi arıyormuş. Bırak. Bırak bırak bırak. Devir devir devir. Uzuyoruz şimdi. Uzuyoruz.
Abi ne yapıyorsun sen burada ya?
Kendisi çiftleşecek de onun için otlanmaya çıkarttım. Malum kurban da yaklaşıyor. Ne olur ne olmaz diye. Yine mi sen lan? Hı? Öpüzel. Allah bak bunun boynuzlarını görüyorsun. Aklını alırım aklını.
Bu ban ne yapıyor? Yok be, onu ilk mesajda yazmıştım. Ne yapıyorsun be? Bunu da sinirliyken yazıyorum. Püh, ne yaptı be? Bu da hepten kişner gibi oldu. Abi hepten yazacak şey kalmadı. Şalvarın olayım giy beni, salıver salıver yırt beni.
Muhammed Talha.
Senin meslek neydi?
Çekiciyim ben.
Abi tamam yakışıklısın da ben mesleğini sordum.
Yok kardeşim, bu arabayı çeken biziz bak.
Sütümü çalmışsın ayı.
Aa, Buse Korkmaz çarptı.
Ayı.
Böyle video mu olur? Bunu atacak mı?
Yanlar kötü.
Atarım. Bu ne lan? İzlemeyin arkadaşlar böyle insanları.
Aradığınız kişi şu anda başka biriyle görüşüyor. Lütfen hattan ayrılmayın.
Yine kimle görüşüyor bu ya?
Eski sevgilisi?
Ne?
Arabam nasıl?
Çok güzel, markası ne?
Lamborghini.
Ne?
Lamborghini kanka, Lamborghini.
Ben bunu ana bacı gitmez miyim abi? Abi, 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 abi. Ben bunu ana bacı gitmez miyim abi? Ana bacı, ana bacı, ana bacı, ana bacı, ana bacı, ana bacı, ana bacı.
Rapçiler. Bak buradan bu müziğe düet yapan alayına meydan okuyorum hepsine.
Yılmaz Güney'in de dediği gibi.
Emek budur, kendin yazıp söyleyeceksin. Gelsin mi böyle bir çalışma arkadaşlar? Sen durma basadı yarama yine tuzu. Tabi bu adamın senin için yok bir gururu. Lan seviyordun hani deli gibi, söyle beni hangi kahpe unutturdu?
7-8 sene önce şu rengi burada böyle karıştırmıştım ve o gün sosyal medya karışmıştı. Yaklaş. Bak, yağmurda giden tek boya. Renk değiştirecek araba. Ülkeyi karıştıracağız. Bu arabaya su değdiği zaman bu arabanın rengi değişecek ve arabanın kaderi değişecek. Kokusu da güzel oldu. Hadi gidelim.
Çok güzel. Ama çok da tehlikeli. İnsanın ikişer üçer tane yiyesi gelir.
6 tane kendime aldım. Yasin kardeş eskorta bak lan.
Abi rengi de iyiymiş maşallah la.
Kasası da ot gibiymiş lan.
Ben bu adamı bulur bu eskortu alırım kardeş.
Allah Allah. Hani karı nerede?
Ford Escort diyor. Sen ne diyorsun?
Kör müsün oğlum 95 model arabayı ya? Karı yoksa ben yokum. <laughs>